Babacığım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de. Arkadaşlarla buluşacağız birazdan. Binnur da geldi, o da geldi. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? Baba, bugün çok ilginç bir şey oldu. Ben harika bir iş teklifi aldım. <laughs> 3 ay burada kalmamı istiyorlar. Eğitimler olacakmış sürekli, konferanslar falan. Aynı zamanda da çalışacağım. Ortamı koklarım baba. Ne gelişmeler var ona bakarım. Kalayım diyorum ben. Sen ne dersin? Ben de çok sevindim. Babacığım ben de çok sevindim. Ama sen tek başına idare edebilirsin değil mi? Aklım sende kalmasın. Tamam babacığım, tamam. Ben de seni seviyorum. İyi geceler. Yarın ararım ben seni. Tamam, iyi geceler.
Yalnız o su en az 4 yıldır... Bir şeyler fırlatmadan durabiliyor musun sen?
Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl girdin içeri? Ne işin var burada?
Alt katta yaşıyorum ben. Sesleri duyunca yeni komşum kim diye merak ettim.
Alt katta mı?
Alt katta.
Çık dışarı. Çık git, çık dışarıya. Çık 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 çık.
Tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Pervin Hanım bu küçük detayı da söylemeyi unuttu herhalde. Sen daha iyi tanıyorsun kendisini. Beni bu eşyasız, leş gibi dökük eve neden gönderdi? Ondan biraz daha nefret edeyim diye mi?
Önce bir sakin ol, nefes al.
Sakinim ben. Tamam, söyle.
Annenin bir suçu yok. Eşyalar çok sevimsizdi, ben gönderdim. Yenilerini alacağımı söyledim, almadım. Daireyi tamir ettireceğimi söyledim, ettirmedim.
Sebep?
Kimse gelmesin diye. Daha önce burayı gören doktorlar görür görmez otele yerleşmek istedi. Senin için hemen bir otel arayalım bence.
Beni burada istemiyorsun. Klinikte de istemiyorsun. Ve kalmayayım diye elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Mahremiyetime önem veriyorum diyelim. Hem işte hem evde. Kimse gelmesin, keyfim kaçmasın. Arıyorum oteli.
Yok. Hiç zahmet etme. Çünkü ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bu toz içinde evde şezlongta uyuyacaksın yani.
Böyle basit numaralar beni caydırıcı sanıyorsun. Ama ben atlarımla ahırda uyumaya alışığım. O yüzden sen bana hiç bulaşma. Ne burada ne klinikte. Zaten Pervin Hanım'la olan bağını anlamış değilim. Sen işini gücünü bıraktın, Antep'ten beni almaya geldin. Allah Allah, neden acaba?
Gaziantep'te ameliyatım vardı. Yeni bir araba aldım, motorunu açmak için yol yapmak istedim. Seni almak için gelmedim yani. Çok ısrar etti seni ikna etmem için. Hepsi bu.
Onunla konuşup döneceğimi sandın. Ama klinikte işe başlayacağımı öğrenince şok geçirdim. Yazık sana. Pervin Hanım'a güvenirsen böyle olur işte.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Yıllardır yüzünü bile görmek istemediğin annen sana ne teklif etti de kalmaya karar verdin? Para mı? Klinikte hisse mi? Yöneticilik mi? Hangisi?
Hiçbiri. İkna etti beni. O dönene kadar duracağım. Sonra da Antep'e döneceğim. Hepsi bu.
Hı hı. Tabii. Gel ben sana su vereyim.
Sevimsiz. Tövbe. Benimle boşuna uğraşıyorsun. Yani ne klinik umurumda ne sizin kozmetik şirketiniz. Ben sadece vakti geldiğinde evime dönmek istiyorum.
Palavra. Düpedüz palavra.
Neden bu kadar kabasın?
Seninle tanışalı bir gün oldu. Bana tokat attın, üzerime kahve döktün, şişe fırlattın. Hem işimi hem karakterimi hakaret ettin. Antep'te yaptıklarını saymıyorum bile. Ben mi kabayım?
Tamam, tamam. Sana biraz haksızlık etmiş olabilirim.
Biraz.
Biraz.
Aç mısın?
Evet ya. Ben bütün gün hiçbir şey yemedim. Ne zahmet ettin?
Emir, ben geldim.
Hoş geldin. Senin buzdolabında bir restoran listesi var. Çoğu yıllar içinde kapanmıştır ama artık sırayla denersin.
Evet, tabii, tabii. Denerim ben şimdi <laughs> işimle. İyi akşamlar. Su için sağ ol.
Ne demek? İyi akşamlar. Hallettim ben. Sağ ol.
Ya çok sağ ol Burak. Hastalarım sana emanet. Biliyorsun çoğundan para almıyorum. Bir tanesin. Cansın. Teşekkür ederim. Tamam, iyi bak kendine. Öpüyorum çok. Hoşça kal. Bay bay.
Buyurun siparişiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh.
Ne oluyor?
Evimde sular kesik, o yüzden buraya duş almaya geldim.
Daha yeni uyandım. Başka bir çözüm bul.
Evimin bu halde olma sebebi sensin. O yüzden burada duş alacağım. Bir de bana havlu lazım. Banyo ne tarafta? Bu tarafta mı?
Efsun, Sevil,
Sevda.
Sevda, Efsun, Efsun, Sevda.
Kusura bakmayın. Ben mi duş alıp çıksam? Çok pardon. Çok pardon.
Vücuduma kaç puan verirsin peki?
10 üzerinden 7.
Haksızlık ediyorsun ama.
Ben estetik cerrahım, doğruyu söylemek zorundayım. Biraz çene kemiğine müdahale, biraz kalça dolgusuyla 9 olursun.
Ameliyatımı sen yaparsan olur.
Prensiplerimi biliyorsun. Hastalarımla yatmam, yattıklarımla.
Şansımı deneyeyim dedim. Yarın görüşür müyüz?
Yarın olmaz. Ben seni arayayım.
Unutulmaz bir geceydi.
Benim için de öyle Sevil.
Sevda.
Sevda.
Ne?
Az önce bir kadının özgüvenini yerin dibine soktun.
Doğruyu söyledim. Estetik olarak kusurlu.
Kusurlu mu? Kadın taş gibiydi be. Sen ne korkunç, ne şekilci bir adamsın ya.
Bir estetik cerrahı şekilci demek kadar saçma bir şey olamaz, farkındasın değil mi?
Tamam işte. Daha tehlikelisin. Sen söyleyince inanıyor kadınlar. Sen kesin bana da puan vermişsindir.
Ben sadece ilgimi çeken kadınlara puan veririm. Ama doğruyu söylemem gerekirse burnun hafif kemerli, göğüslerin küçük ve kalçaların
Tamam yeter. Yeter, ne sanıyorsun sen kendine ya? Çok mu güveniyorsun kendine? Senin gibi adamları yere atmak artık birkaç saatlik operasyonla oluyor. Eminim bu karın kaslarında sahte... Dedidir.
%100 azim, %100 kas.
Şoför halin çok daha iyiydi. Neyse. Madem aynı iş yerine gidiyoruz. Hadi beni de atıver çıkalım hadi.
Saat 8. Ben işe 11'de başlıyorum.
Sebep? Herkes 8'de başlıyor.
Ben 11'de başlıyorum.
Allah Allah. Ha doğru. Sen patronun torpilli oğlusun değil mi? O yüzden.
Onun gibi bir şey.
İyi. Teşrif ettiğinizde görüşürüz o zaman. Bu saat meselesini de konuşacağız. 11 falan yok.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın. Şikom. Nasıl geçti gecen?
10 üzerinden 1.
Oo.
Alt komşum Emir çıktı.
Biliyorum. Dün senden çıkınca bakkalı sordum o söyledi.
Kızım bana niye haber vermiyorsun?
Ya ne bileyim onu görmeden yırtarsın diye düşündüm. Yani travma üstüne travma yaşama diye. Travma derken odan burası.
Kendi odası mı?
Evet. Tam karşıda da Emir'in odası.
Koskoca binada başka oda mı kalmamış?
Pervin Hanım öyle uygun bulmuş. İstiyorsan değiştirelim.
Yok. Kaçar gibi olur sonra. Değiştirme kalsın.
Bence de.
Hadi yürü.
Bu ne?
Bilmem. Az önce yoktu.
Binnur.
Ay tamam dur. Aa, bu ne?
Emir Bey'in kahve döktüğüm tişörtü. Bir de kuru temizlemesinin numarası.
Ya tamam sakin ol ya. Biz alt ederiz onu. Relax.
Ben bugün kliniğin işleyişine mi bakarım? Zaten hasta hasta gelmez bana.
O iş öyle değil. Yani Emir'in de kendince bir kalabalığı var ama insanlar esas kliniğe akın ediyor.
Kaç hastam var ki?
Çok.
Daha fazla dolgu ihtiyacınız yok.
Ne demek yok? Ben bütün gün bu yüzle yaşıyorum. Aynalara küs yaşıyorum. Şuraya şuraya dolgu, şuraya şuraya da botoks istiyorum.
Hanımefendi, daha fazla botoks yaparsam ifadesiz kalırsınız. Ben sizin için söylüyorum.
Amaç o zaten, ifade yüzü kırıştırıyor.
Tamam, o zaman siz bir iki hafta sonra gelin. Buyurun.
Bir tık. Bir tık, bir tık. Şuraya şuraya bir tık.
Ha, bir tık. <laughs> Maalesef yapamam.
Patronunuzla görüşmek istiyorum.
Benim patron.
Elbet başka bir patron vardır.
Daha iyi miyiz şimdi?
Hem de nasıl? Vallahi içimi rahatlattınız. Acaba dolgu ve botoksumu da siz mi yapsanız?
Lale Hanım çok yoğunum biliyorsunuz.
Ama siz sadece büyük ameliyatlar için görüyorsunuz beni. Yoksa beni önemsemiyor musunuz?
Lale Hanım, aramızda kalsın. Siz benim en sevdiğim hastamsınız. Lale çiçeğinin özelliği nedir bilir misiniz? Lale çiçeği hiçbir dış etkene bağlı olmadan kendi kendini doğurur, filiz verir ve güzelleşir. Şimdi sizden filiz verene kadar beklemenizi ve sizi en güzel halinize getirmem için beni aramanızı istiyorum.
Gördünüz mü? Doktor dediğiniz böyle olur. Tabii. Ciao.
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 Ne yaptığını sanıyorsun sen? Burada insanlara böyle davranamazsın.
Ya kadının yüzünde mimik kalmamış, bana gelmiş botoks yap diyor. Yani medikal olarak
Ne medikalinden bahsediyorsun? Bizim işimiz müşteri memnuniyeti.
gereksiz yere kimseye işlem yapmam ben.
Sana yap diyen yok. Gönlünü alacaksın. Burada hastalara kaba davranamazsın. Burası senin köyüne benzemez.
Sadık Bey. Sadık Bey, hayır, menüyü okumayın bana. Tamam, siz fotoğrafını çekin. Fotoğrafını çekin, ben bakacağım şimdi.
Merhaba, ben Efsun. Merhabalar.
Artık. Yok artık. Sadık Bey. Sadık Bey, diyet yaparken fast foodçuya gidemezsiniz.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ne seçeceğim ben şimdi buradan size? Hamburger yiyin Sadık Bey. Hamburger yiyin, hot dog yiyin. Oradan zaten jumbo karışığa bağlarsınız. Dalga mı geçiyorsunuz Sadık Bey? Sadık Bey, derin bir nefes alın ve hemen çıkın oradan. Gidin insan gibi bir mercimek çorbası için, bitsin bu iş. Bıktım bu işten be. İradesizler.
Kaptırdım. Yine bir hastamı Emir'e kaptırdım. Yani bu böyle olmaz. Ya buraya gelen her hasta Emir'e gidecekse benim burada ne işim var değil mi? Ha? Yani bunun bir düzeni olmalı, bir kuralı olmalı. Her gelen hasta gitmemeli. Emre, bize bir şey yapıyorsun. Bu yine aynı böyle. Ah, sıcak.
İyi misin?
Yani yaşam enerjimi kaybettim galiba.
Efsun ben, dermatoloğum.
Ne güzel. Ben de Yaşar koçuyum.
Hı?
Yaşam koçuyum. İsmim Yaşar. Kafa gidik bende.
Ne diyor? Bu iyi değil.
Elif!
Hayır benim...
Efendim hocam.
Ameliyatını yaptım. Sinan Bey dün gece rahatsızlanmış.
Evet hocam.
Bana ulaşmaya çalışmış ama ulaşamamış. Neden haber vermedin?
Sizi gece gece rahatsız etmek istemedim. Hem önemli bir şey değil.
Önemli olup olmadığına ben karar veririm. Benim telefonum 24 saat açık. Hasta ihtiyacı olduğunda bana ulaşacak. Biz insanları ameliyat edip ihtiyaçları olduğunda ortadan yok olacak kadar onursuz değiliz. Değil mi Elif?
Özür dilerim hocam.
Bugün sen gelme. Hilal gelsin. Önemli bir ameliyat var. Hastaya konsültasyona birlikte girelim mi?
Olur. Olur.
Emir kimseden yardım istemez. Kim bu kız?
Efsun dedi. Dermatolog dedi. Evet. Efsun. Hı, tanıştık.
Ne diyorsun?
Beyefendi.
Hı.
O kadın Efsun Armağan. Kendisi dermatolog ve yeni patronunuz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şaşırttın beni.
Neden?
Yani hastayla ilgili fikrimi almak için beni çağırmanı beklemiyordum.
Pervin Hanım'a söz verdim. Ben sözlerimi tutarım. Hastayı ameliyat edip etmeyeceğimize birlikte karar vereceğiz.
Güzel.
Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Bana değil, ona.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Doktor bey, dün size telefonda söylediğim gibi bir dizi estetik operasyondan geçmek istiyorum.
Ben hemen özetleyeyim. Burnu küçülecek, çene sivriltilecek, kaşlar yukarı, saç ekilecek, yağlar aldırılacak, six pack yapılacak ve kalça dolgusu.
Kalça dolgusu olmazsa olmaz mı tatlım?
Olmuşken tam olsun aşkım.
Peki sen nasıl istersen.
Ne istediğinizi tam olarak biliyormuşsunuz gibi bir his var içimde.
Aşkımın aynen bu adama benzemesini istiyorum.
Vah vah vah. Vaka. Biz böyle vakalara çok sık rastlamayız da sebebini sorabilir miyim?
Benim eşim Seçil, ismiyle müsemma seçilmiş bir kadın. Eşim bir İtalyan fotomodele karşı müthiş bir tutkusu var. Ben denizde biraz İtalyanlara andırıyorum. Akdeniz havam var. Evimizin her tarafı o İtalyan fotomodelin afişleri, fotoğrafları, dergileriyle dolu. Madem ki biz birbirimize aşığız.
Posterlere bakacağıma sevdiğim adama bakarım.
Aşk işte. Ne güzel.
Anlıyorum.
Ben anlamıyorum. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Hanımefendi siz operasyon geçirecek misiniz? Sizin de oranızı buranızı yapacak mıyız?
Aa, yok, o hiçbir şey yaptırmayacak. Ben onu bu haliyle çok seviyorum. Ayrıca hiçbir şeye ihtiyacı yok canım benim.
<laughs> Peki siz beyefendi olduğu gibi sevemiyor musunuz?
Harika.
Aa, o benim bu eşim. Aşkım. Ona tapıyorum ama içine, dışına değil.
Bir alabilir miyim modelinizi? Tam olarak bu adama benzeyemeyeceğinizin farkındasınız değil mi?
Farkındayız, farkındayız. Andırsın yeter.
Andırsın yeter.
Andırsın yeter.
O halde sizi ne mutlu edecekse onu yapacağız. Buyurun bir muayene edelim biz sizi.
Edelim. <laughs> Edelim. Ama siz bir kahvelerinizi için, biz bir gidip gelelim hemen. Afiyet olsun.
Hemen geliyoruz. Ne oldu?
Sen ciddi ciddi ameliyat edecek misin bu adamı?
Evet, neden?
Nasıl neden ya? Ya görmüyor musun zavallı adamın üzerinde fantezilerini gerçekleştiriyor kadın.
Farkındayım. Adam da farkında. Sana ne bundan?
Adam 70'ine merdiven dayamış. Kendinden 30 bilemedi 40 yaş küçük kadını bulmuş kafayı yemiş. Sırf onu sevsin diye.
Kadın onu seviyor.
Bu mu sevgi?
Herkesin aşkı farklı kendine göre. Sen mi karar vereceksin sevginin aşkın ne olduğuna?
Bunların cerrahı değil, terapiste gitmesi lazım.
Bence gayet sağlıklı ve aşıklar.
Sırf ameliyat yapmak için böyle konuşuyorsun.
Cerrahım ben. İşim bu benim.
Ya sende hiç mi ahlak, hiç mi vicdan yok ya? O adam her yerini kesip biçtirecek. O adama benzemeyince de kadın bunu sepetleyecek. Sen bunu görmüyor musun?
Sen niye bu kadar karamsarsın? Bir terapiste mi görünsen?
Beraber karar verecektik.
Sen sağlıklı karar verecek durumda değilsin. Ameliyatı yapıyorum.
Bir sürü hasta birikti. Başkasına yönlendireyim bazılarını.
Hayır. Bir tanesi bile başkasına gitmeyecek.
Ne oluyor ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.